Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki tane pancar salatası yapacağız. Birisi pirinçli pancar salatası, birisi de yumurtalı pancar salatası. Buyurun yapımına geçelim. İlk önce pancarlarımızı pişirelim. Yarım kilo pancar kullanmış oldum. Kabuklarını soydum ve bir santim kalınlıkta doğramış olduğumuz pancarlarımız var. dört beş diş sarımsak, bir yemek kaşık dolusu da zeytinyağı. Yağlı kağıdımızın tam ortasına pancarlarımızı alalım. Zeytinyağımızı ve sarımsaklarımızı ekleyelim. İlk yağlı kağıda saralım, ardından da folyoya. Aynen bu şekilde gördüğünüz gibi fırınımızın en yüksek derecesinde fanlı ayarda kırk beş elli dakika pişirelim. İsterseniz haşlayabilirsiniz ama fırında yaparsanız daha da güzel olur. Fırından almadan önce kontrol edin pişip pişmediğine. Pirinçli pancar salatamız için gereken malzemeler. Bir çay bardağı önceden haşlamış olduğum pirinçlerimiz var. Pirinçlerimizi haşlarken tuz ekleyip o şekilde haşlayalım. iki yemek kaşık dolusu mayonez, bir tutam maydanoz ince kıyılmış, bir küçük boy kapya biber, istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Fırında pişirmiş olduğumuz pancarımızın yarısını pirinç salatamızda kullanacağız. Diğer yarısını da başka salatada. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. üç yemek kaşık dolusu da labne peyniri, baharat olarak da karabiber, tuz gerekiyor. Bu şekilde pirinçli pancar salatamız hazırdır. Servis tabağına alalım. Kalan pancarımızı da yumurtalı pancar salatası yapalım.
Yumurtalı pancar salatamız için gereken malzemeler: üç yemek kaşığı süzme yoğurt, elli gram rendelenmiş kaşar peyniri, bu şekilde doğranmış pancar, iki yumurta haşlanmış, istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Baharat olarak da pul biber, karabiber, tuz, bir yemek kaşığı mayonez, bir çay bardağı haşlanmış bezelye, bir yemek kaşığı da zeytinyağı. Malzemelerimizin hepsini kabımıza ekleyip karıştıralım. Karıştırmış olduğumuz salatamızı servis tabağına alalım. Salatalarımızı servis tabağına aldık. Gördüğünüz gibi harika görünüyorlar. Mutlaka deneyin, çok lezzetli. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.